Arkadaşlar merhaba. Ee, görmüş olduğunuz gibi beşli Matchbox'ların kutu açılımı yapılmış BİM'lerde. Burada bir tane denk geldim. Diğer BİM'lere de bakacağım. Değişik modeller olursa çekeceğiz arkadaşlar. Burada da var arkadaşlar. Kolay gelsin. Şu Matchbox modelleri bakabilir miyiz acaba? Hangi model? Yarın mı? Ha, tamam. Şöyle bir alayım. Satışı yarınmış arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Satışlar yarın. Şöyle ben size modelleri göstereyim. Şurada bir tane var. Modeller bunlar arkadaşlar. Ben farklı model göremedim. Arkadaşlar neredeyse e, çoğu BİM'e baktım yani bizim mühitteki e, neredeyse tamamına baktım. Yani farklı model oldukça kamerayı açmaya çalıştım ama gelen modellerin hepsi aynı arkadaşlar. Zaten e, kutularda üç set olacak şekilde e, gelmiş modeller. İş makinesi ağırlıklı helikopter modelleri vardı. Yani ben çok hani almak istediğim model göremedim arkadaşlar. Zaten satışta yokmuş bugün. Yarın açılacakmış satışa. Ee, yine modeller hakkında bir fikriniz olsun diye çektim arkadaşlar. Ee, diğer şubelerde bilmiyorum hani hangi, diğer semtlerde nasıl modeller gelecek. Onları da zaten yarın paylaşan arkadaşlardan e, öğrenmiş, görmüş olacağız. Ee, teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, yarın için size hayırlı avlar olsun. Kendinize iyi bakın. Keyifli hobiler arkadaşlar.